Merhabalar, Kivi Super App uygulamasında stok fişleri ekleme işlemini tüm adımlarıyla birlikte gerçekleştireceğiz. Stok fişleri, firmanın mevcuttaki stok miktarını düzenleyebileceği ekrandır. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana ekranda yer alan stok fişleri sekmesine tıklayalım. Stok fişi eklemek için ekranın sağ alt köşesinde yer alan artı butonuna tıklayalım. Uygulamadaki stok miktarı ile mevcutta yer alan stok miktarı uyuşmuyorsa miktarı arttırmak için giriş, miktarı azaltmak için çıkış butonuna tıklamamız gerekmektedir. İlk defa stok eklemişseniz miktar girmek için açılış sekmesine tıklamamız gerekir. Miktar arttırımı için giriş butonuna tıklayalım. Açılan ekranda cari seçiniz sekmesine tıklayalım ve ilgili cariyi seçelim. Cariyi seçtikten sonra miktarını arttıracağımız ürünü seçmek için ürün hizmet seçiniz sekmesine tıklayalım ve ilgili ürünü seçelim. Arttıracağımız miktarı girelim. Birim türünü seçelim. Ürünün birim fiyatını girdikten sonra miktarı arttırmak için ekle butonuna tıklayalım. Miktar arttırım işlemimiz gerçekleşti.